Tatil, yemek yemek, farklı tatlar demektir derseniz Kemer tam size göre. İşte alabalıklarıyla ünlü Ulupınar Tropik Restoran.
Kemer'e geldiğinizde yapılacak o kadar çok şey var ki bunlardan biri de Ulupınar'da oltanızı alıp alabalık yakalamak. Biz de tatil rehberim ekibi olarak şansımızı denemek istedik. Bakalım aç mı kalacağız yoksa balık yakalayabileceğiz mi?
Burada kendi balığınızı kendiniz tutabiliyorsunuz. İşin güzelliği işte burada.
Ulupınar'a geldik. Çayda balık tutmaya, alabalık tutmaya çalıştık ama bizim şansımızla yılan balığı çıktı. Balık çok zor galiba ya. Ben bayağı bir uğraştım ve sonrasında çalıştım. Bir tane alabalık tutabildim.
Evet, doğal alabalık tutmak biraz zor oluyor.
Hı hı.
O yüzden müşterilerimiz geliyor, kendileri tutuyorlar.
Hı hı.
Ve biz onlara pişiriyoruz, yiyorlar yani.
Peki tutamayana da balık veriyor musunuz? Almıyorlar değil mi?
Tutamayana veriyoruz.
Bakmayın bizim tutamadığımıza. Biz tutamıyoruz ama Ulupınar'ın müdavimleri bu işte başarılı.
Peki balık dışında neler var? Mesela ben alabalığı çok fazla sevmiyorum. Ne yiyebilirim burada?
Balık dışında kebap çeşitlerimiz var, tandırımız var.
Hı hı.
Yani deniz ürünlerimiz var. Çeşitlerimiz kalabalık yani, ayrı bir var yani.
Bol miktarda.
Hı hı.
Sebzeniz de var, salatalarınız da var.
Tabii tabii mutlaka onlar hep.
Yani sadece et ve balık değil burası.
Evet. Sebzelerimiz var, salatalarımız var, meze çeşitlerimiz var.
Burası aynı zamanda bir otel. Ben sabah tutarım balığımı derseniz burada kalabiliyor ve balığa sabah da çıkabiliyorsunuz.
Mesela akşam gelip erken saatlerde balık tutabilir müşterilerimiz.
Hı hı.
O şekilde de hizmetlerimiz var yani. Evet.
Peki evlerden yani odalardan bahsedersek ne tarzda odalarınız var?
Bungalov tarzı ahşaptan yapılmış, ferah, geniş odalarımız var mevcut.
Hı hı.
Onlar da konaklayabiliyorlar.
Ulupınar'ın atmosferinin sırrına gelince,
Buranın farklı bir atmosferi var. Ağaçlar serin, sürekli serin bir hava var ve birazdan da sanki yağmur gelecekmiş gibi gözüküyor.
Geliyor gibi. Yani buranın insanları rahatlattığına inanıyoruz yani rahatlatıyordu sonuçta. Ben kendim 11 yıldır mesela burayı çalıştırıyorum.
Hı hı.
Ya turizmde aslında çok stresli bir meslek.
Evet.
Ama biz yine de burada hiç bıkmadık yani.
Kemer'de sadece 5 yıldızlı oteller, süper lüks tatil köyleri yok. İsterseniz daha otantik tatil imkanları da var. Yörük çadırı bunlardan biri.
Well, down the Mississippi, down in New Orleans.
Ayran artı gözleme eşittir yörük çadırı. Bu lezzeti tatmak için bile Kemer'e gelebilir bir insan.
Tatildeyken deniz ve güneş sizi bunaltır, yorar ve en yardımcı olacak içecek ise ayrandır. Bu bölgede ayranınızın yanında mis gibi bir gözleme yemek istiyorsanız Yörük Çadırı'na gelmeniz gerekiyor. Biz de kalktık, Yörük Çadırı'na geldik ve ablamız şu anda bize gözleme açıyor. Nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl gidiyor?
İyi.
Çok sıcak ama.
Sıcak, çok sıcak.
Vallahi işiniz de zor, buradan böyle sıcak.
Zor işim.
Bana şimdi gözleme yapıyorsunuz. Neyle yapacaksınız?
Gözlememiz peynirli var, patatesli var.
Hı hı.
Şu anda kıymalı yapabiliriz, ıspanaklı yapabiliriz.
Hı hı. Ben patatesli istedim. Patatesli yapacaksınız. Yanında da buz gibi yayık ayran mı olacak?
Hı hı, yayık ayran.
Peki Yörük Çadırı'ndayız. Bu bölge için ne söyleyeceksiniz? Yörük Çadırı çok farklı ve insanların çok hoşuna gidiyor galiba. Serinlemek için daha çok buraya geliyorlar.
Çok güzel, çok iyi, havalı, serin yani.
Hı hı.
Get out of here, Jimmy Von Take it.
Peki ne demek yörük çadırı? İsmi nereden gelir? Biraz da bu otantik mekanla ilgili bilgiler alalım mı?
Şu anda Folklorik Yörük Parkı'nda bulunmaktayız ve burada değişik işlevleri olan, nitelikleri olan çadırlar bulunmakta. Şu anda içinde bulunduğumuz çadır ise Bey Çadırı. Burası geçmişte Yörük Obalarında liderin çadırı, ikametgahı olarak bilinen ve kullanılan bir çadırdır Bey Çadırı. Ve burada konuklar ağırlanırdı. Her konuk saygıdeğerdi ve liderin çadırında ağırlanırdı. Önemli kararlar burada alınırdı. Önemli toplantılar burada yapılırdı. Ve bu mekana verilen, Yörük Obası'ndaki en konforlu çadıra verilen isim de Bey Çadırı'dır. Çünkü liderin çadırıdır.
Come on, take a stroll down the Basin Street.
Tatil benim için kafa dinlemek, gürültüden uzak durmaktır diyenler. Sizin için bir köyü, hatta 10. köyü öneriyoruz.
Place where you drive on the lake.